Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'de yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Habibler'de çok sevdiğim değerli bir hacı amcamızın evindeyiz. Kendisini ziyarete geldik. Biraz kendisi rahatsızdı. Zaten bize gelip gidiyordu.
Allah razı olsun.
Bir selam verelim, sohbetimize başlayalım. Selamun aleyküm hacım.
Allah razı olsun. Ve aleyküm selam Miraç, sağ ol.
Şöyle ellerinden öpelim.
Hoş sefa geldin, öpenen çoğu olsun, ömrü uzun olsun.
Sağ olasın.
Miraç sen ben zaten bir şey unutmadım ki.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Unutulmam ki.
Allah razı olsun. Hacım, evet hacım, çok seviyoruz sizi.
Oradaki köyde unutmam. Hiç imkan yok. Hiç. Hele ikimiz de biz de çok seviyoruz ya. Nasıl sevmeyelim ya?
Şöyle
Böyle
Nasıl
kameraya alıyor.
özlemiştin değil mi?
sevmeyelim ya?
Özlemiştin.
Sorduklarına cevap ver. O kameraya alıyor.
Evet. Evet. Hacım, şu anda tabii yayındasın. Dünyanın her yerinde izleniyorsun.
Tamam. Tamam.
Bir sürü sevdiklerim var. Hacım, teyzeyle yanınızda şu anda nasıl evlilik yaptığını soralım onu. Ondan sonra diğer konulara sevdalıkla mı görücüsünüz?
Onu bana sor. Ona sorma, bana sor. Ha.
Sor, söyle.
Evet.
Bana sor. Bu İstanbul'daydı. Beni verdiler buna, nişanladılar.
Evet.
Bu dayısının yanında büyüdü. Ana baba öldü.
Evet.
Ondan sonra geldi oradan, İstanbul'dan geldi. Evlendik.
Evet.
Evlendikten sonra bir ay mı geçti, 2 ay mı geçti, İstanbul'a geldi böyle çalışmaya.
Kısa kes, kısa.
Oradan geldi. 2 ay sonra da Almanya çıkmadan
Evet.
askerlik geldi. 2 sene askerlik yaptı.
Öyle.
2 seneden sonra geldi. Bu sefer de Almanya'ya gitti. 10 sene de Almanya'da çalıştı.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. İsim soy isim sizin de Doğan'a isim.
O. Benimki Doğanay'dı. Ya, Hilmi Doğanay, Kezban Doğanay.
Yok yok.
Benim ismim Emine Doğanay'dı.
Emine Doğanay. Evet.
He, öyleydi.
Evet.
Şimdi Emine Çelik ama.
Teyze soracağım. Emine Çelik oldu değil mi?
Emine Çelik oldu tabii.
<laughs>
Çelik yaptım bunu.
Evet, Çelik değil mi?
Çelik ya.
Çelik soy isim de iyidir ha.
Oo.
Evet. Muzaffer amca.
He.
Bir sürü özlemler duymuş arkadaşlarım. Sizi özlemişler. Yayında ne söylemek istiyorsun?
Özleyen arkadaşlara Allah razı olsun. Ben sana arkadaşlar Allah razı olsun. Onları çok özledim, göremiyorum.
Ne kadar oldu rahatsız olalı? İzleyenler de bilmiyor yani.
En aşağı 6 ay oldu. Sene oldu da 6 ay.
6 ay.
Olmadı mı?
Seneyi geçti.
Bir seneyi geçti.
Neyse 6 aydır aşağı yukarı evdeyim yani.
Evet. Biz de yayın aracılığıyla.
Çok özledim bu keköy mököy çok özledim.
Allah
Sizi çok özledim.
Evet.
Böyle ayaküstü tanıdıklarımı, arkadaşlarımızı özlemiştir ama işte 6.
Allah razı olsun. Onlar da sizi özlemişler. Kaç çocuk vardı hacım? Allah bağışlasın. Allah onlardan bahtlarını açık etsin.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah.
Hacım ne işle uğraştın onu soralım size.
Heh. Biraz Avrupa'ya gittik.
Evet.
Ondan sonra Niğde'den geldik İstanbul'a. İstanbul'da işte gurbetçilik.
Öyle yani.
Öyle değil mi?
İş, yani işçilik, işçilik, işçilik.
Öyle. Şimdi tabii. Ya güzel bir yerin var. İstanbul'dasın.
Çok şükür, elhamdülillah.
Memlekette araziler var mı?
Adım vardı işte akrabalar, ya, amcalarıma verdim.
Gidemiyorsun. Akrabalar onlar. Evet.
Onlar ekip yiyor, içiyor neyse yani.
Böyle demin ben şu o yan tarafta sizin mi? Ben oraya çıkarken böyle seslendim, gördün beni.
Biz İsmail'in oraları
İsmail oturur orada.
Ha öyle değil mi?
altta Ramazan oturur. İyi, o uşakların oralar.
Ha sonuçta hepsi bir yerde.
Miraç, bir gidelim Miraç, Allah razı olsun.
Evet.
Allah ziyaretini kabul etsin.
Bir büyük oğlan Niğde'de.
Değil mi? Öyle değil mi?
Burada oturur, bir ev aldı orada oturur.
Biraz şöyle geri çekilsem bir şeyim ağrıdı ya şöyle.
Dur. Şimdi hazır biraz değerli izleyiciler rahatsız ama bizi kırmadı, kalktı, yatıyordu.
Dur. Öf. Tamam, tamam.
Ama dedik böyle bir sevdiklerine mesajların olur diye.
Ağrım olsun. Tamam.
O da bizi görünce hemen yatağından kalktı yani.
Allah razı olsun. Allah.
Böyle bağırdı, bağırarak yani sesimi tanıyordu.
Allahu Ekber.
Hazım yıllardan beri beni tanıdığı için Allah razı olsun.
Şöyle geri uzatsam nasıl olur?
Heh, şöyle dur ben tutayım.
Ha. Ha ha ha. Elimi şöyle iyi.
Biraz sonra yayını bitiriyoruz zaten. Dur.
İyi, iyi olsun, böyle iyi, daha iyi oluyor.
Heh, tamam biraz sonra evet.
Oturamıyorsun, gelip dayanamıyor.
Yok yayını o zaman yayını kısa kal.
Of, tamam. Yo yo, yani şimdi iyi.
Heh, öyle mi? Ha, tamam.
Ha, ha.
Evet.
Yayını alsa yayını yap. Allah razı olsun.
Hazım başka ne söylemek istiyorsun?
Vallahi dünya boşmuş, ne söyleyeyim. Yaş geldi geçiyordu, anlayamadım. Yaş 80 mi oldu, 90 mı oldu, oralarda pek bilmiyorum yani. 90 olmuştur.
Yoksa ama göstermiyorsun.
Göstermiyorum ya.
Yok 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 yok. Biraz rahatsız oldun ama Allah'ın izniyle iyi olacaksın.
Şunu söyleyeyim, dünya boş ya, dünya kimse güvenmez.
Geleceksin ziyarete. Öyle öyle. Dünya dünya.
Bunu herkesin bildiği bir şey ama gençliğin insan aklına bu gelmiyor pek.
Evet.
Bunun çok pis gözüküyor değil mi?
Yok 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 hacım ya sen rahatsız. Hacım torunlarına, çocuklarına, bütün akrabaya talukat izliyorlar sizi.
He. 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 He.
Ne söylemek istiyorsun?
Evet. Allah razı olsun. Allah ömürlerini uzun etsin. Allah acılarını göstermesin.
Amin.
Allah Müslümanlara yardım, hidayet etsin.
Amin.
Gavurun eline düşürmesin, yavurun Yunan'ın eline düşürmesin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Türkiye'm ne neler çekti.
Evet.
Biraz şöyle ayağımı şöyle atsaydım.
Ah tamam sorun yok.
Oh, he.
Hacım size bir güzel çiçek takdim edelim.
Allahu Ekber.
Bunu da
He.
siz teyze yanında kader arkadaşına evet, teyze <laughs> bak hadi.
Oraya vereyim. Allah buyur. Halamın kızı la.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Halamın kızı la bu.
Allah bak ne güzel ne güzel.
Allah razı olsun.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Teyzemiz de çok böyle değerli insan.
İyi, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Halamın kızı ya.
Al, evet şansın var ya demek çok eskiden derli ya böyle koca karı duası almışsın ki böyle.
Kötü halamın kötü olmaz da öyle değil. Oo. Bir de halam ama nasıl dindar halam.
Evet, ne güzel ne güzel.
Halam ooo.
Ne güzel ne güzel.
Ulan biraz şey, Allah razı olsun.
Evet. Sizden de hazır.
En uzun yine getirelim kakao çekelim.
Evet. Hazır.
He.
Sizin ziyaretine geleceğiz.
He. He.
Sizi de fazla yormayalım.
Ya, siz bilirsiniz nasıl isterseniz.
Böyle bir hasta ziyareti daha yaptık. Değerli izleyiciler,
Ulan ömür doldu da aman hasta ziyaretine yapın.
Hasta ziyaretini ihmal yapmayalım.
Aman ihmal etmeyin.
Bak ne kadar mutlu oldu Hacı amcamız.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ne demek ya, nasıl ya, ben kökü neredesin, nerede göreceksin?
Evet, evet, ne kadar mutlu oldu. Onun için hastaları ziyaret yapmak silah-ı rahimdir, Yaradanımızın emridir. Hasta olsun, bayramlarda olsun, diğer zamanlarda akrabaya talukat.
Tabii, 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 tabii. Her zaman, her zaman.
Yani
Dost dost her zaman görmek ister ya. Ben sağlam olsam size göremez miyim ben?
evet.
Varım var, dükkanını biliyorum, şeyini biliyorum, seni tanıyorum misal.
Evet, tabii, tabii.
Ama yatağa yattı mı dost dostu bekliyor ha, bunu söyleyeyim.
Evet, evet, evet. Birileri de teşvik edecek, söyleyecek icabında filancı rahatsızdır.
Tabii, tabii, tabii.
İnsanlarımız evet duymayan var.
Duymayan var.
Biz de yayın aracılığıyla evet.
Duymayan vardır. O vasıtayla geri ziyaret ederler.
Evet.
Allah razı olsun.
Hacım sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz biraz.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle ellerinden öpelim.
Sağ ol. El öpenler çok olsun. Allah razı olsun.
Teyze, ne söylemek istiyorsun?
Buyurun. Ne var da ne söyleyeyim yavrum.
Evet.
Selamlarını, sevgilerini gönderiyorsun.
Bütün sevdiklerimize, akrabamıza, bütün ehli Müslümanlara bol bol selamlarımız olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Allah uzun ömürler versin, dertsiz ömür versin,
Ömür uzun olsun. Amin. Amin. Bu dünya
Amin.
kurban olduğum.
fanidir, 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 fanidir.
Amin. Amin. Amin.
Bu dünya fanidir.
Oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Boş dünya.
Miraç nasıl anlatamam, şaşırdım iyice.
Olsun.
Allah razı olsun.
Güzel, güzel. Biz bunları arşivlerimizde koyuyoruz.
Allah razı olsun.
Hem sevdiklerimizle bulaştırıyoruz.
Allah da sizi ziyaret etsin. Allah da ziyaret etsin inşallah.
Amin. Kameraman gelirim.
Yine bekleyeyim size. Böyle yine ki böyle gel.
Ziyaretine geleceğiz Allah'ın izniyle her zaman.
Lütfen ne olur ya. Dünya boşla.
Evet. Kameraya şu anda çekimimizi yapan sağ olsun Kasım Torun Erzurumlu kardeşimiz.
Tanıyorum, tanıyorum.
Onun da katkıları oluyor. Bu işler tek kişiyle olan iş değildir.
Olmaz olur mu ya? Allah razı olsun.
Bunlar güzel bir hizmettir değerli izleyiciler.
Tabii tabii.
Çünkü dünya bugün varız yarın yoğuz. Bizim arşivlerimizde bunlar oluyor.
Allah razı olsun.
Bizleri takip edenler var, izleyenler var.
Olmaz olur mu? Allah razı olsun.
Biz de böyle güzel bir hizmet veriyoruz. Hazım, evet.
Öncülük yapıyorsun efendim. En güzel işi yapıyorsun.
Eyvallah.
Öncülük.
Eyvallah. Hacım çok teşekkür ederiz. Gene muhabbetimizi yapacağız.
Bir şey de.
Kameraya şöyle bir yakışıklı el sallayalım.
Öyle mi? Yetiyor mu?
Evet.
Ha, tamam.
Evet. Teşekkür